Antep, Suriye, Suruç hepsi burada. Hatay,
Birol abi bir tane kuşu 20 liraya indirebilir misin?
Urfa, Antep, Suriye, Suruç,
İndirim yapıp 20 liraya
Elbistan, Göksun, Afşin, Maraş hepsi burada, hepsi.
Dur oğlum sen sakallı mı lan? Abi bana bir tane. Bir tane kuşu indirim yapıp abi Mardin. Abi bize bir indirim yapsana.
Kaç lira paranız var?
Abi 30 ver. Umut. Umut. 7,5 lira minibüse vereceğiz.
Tamam.
Geri kalan işte.
Ne yaptın, satabildin mi?
Bitirdim abi kuşlara. 4 tane kaldı ya.
Tamam ver. Parayı ver. Adamsın adam.
Bak abi 25'ten verdim postaları. Üçünü de 25'ten verdim tane.
Adamsın lan.
40'a vermedim. Ya bir satıyorum ben, niye versin ya?
Adamsın. Şimdi kaç lira var sizde?
Bizde abi 25.
Ver hadi para ver, verelim sana.
25. Tamam.
25'e postayı vereyim abi.
Şu ikisine uyar mı size 25? Niye?
Biz oyunlu kuş almak istiyoruz abi.
Oyun kuşu.
Oyun kuşu abi.
Oyun kuşu taklacı.
Yani.
Anladım, taklacı yok. Taklacı bitti. Tünne.
Buyurun buyurun. Kuşlar geldi.
Oğlum şimdi şunu hediye etsem almayacak mısın?
Alırım.
He, hediye alır.
Yani hani oyun kuşu.
Ya ama işte.
He, beleş mal değil mi? Beleş sirke baldan tatlıdır. Beleş sirke. Geliyorum ben şimdi, az kaldı iş.
Buyurun buyurun buyurun.
He? Oğlum siz durup durup bumerang gibi niye geliyorsunuz önüme lan?
Birol abi.
He?
Ne zaman hediye kuşlar abi?
Öbür pazar var mı?
Hediye kuşlar.
Kardeşim şu kuşu versene bana. Aha, dişi ya ver.
Postayım abi.
Kimse kıymetini bilemedi onu. Ver o kuşu.
Hangisi?
Hediye al, istemiyorum oğlum. Posta dişi lan.
Al ne güzel dişi işte.
Burun eşi o, bakıcı yapın işte.
Ben de öyle diyordum ama öyle değil abi.
Tamam mis.
Eyvallah abi.
Geliyorum ben şimdi. Senin isim neydi?
Yusuf abi.
Yusuf. Tamam.
He.
Senin sayende abi YouTube'a çıktık biz.
Tamam şimdi beni rahat bırakın hadi. Tamam mı? Şu çekimimi bitireyim, çok yoruldum.
Çekimdeyim.
Ya çekimdeyim. Abi şaka maka ben buraya geldim 2 saat çekim yapıyorum ha. Kolum kopuyor. Vallahi.
Hep izliyorum abi videoları.
Sabah tabii ki var mı makine?
Çekinebilir miyim? Var abi.
Tamam. Gelin hadi. Hadi gelin çekinelim.
Abi ben telefonumu kapatmıştım.
Tamam. Gelin hadi. Kim çekecek?
Ben.
Bunun kamerası daha iyi.
Oğlum sen çekersen sen çıkmazsın ki.
Ne yakışık böyle.
Anlamadı ki. Bak birisinden...
Arda git beni çek.
Baba kolay gelsin. Nasılsın? Maşallah maşallah.
Kapı parasını verdim.
He.
Pilavcının borcum vardı da onu da verdim.
Anladım.
Sen ne yapıyorsun?
İyi çok şükür. Çok şükür. Görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Ben oradayım ben. Orada beğendi kuş varsa gel.
Tamam, Allah razı olsun.
Oradayım ben.
Tamam, geleceğim birazdan.
Bir gör beni, tamam mı?
Tamam, geleceğim şimdi.
Hadi bekle.
Hadi çekelim hadi. Kim çekecek? Ver şu çeksin işte arkadaş. Ha ver oradan. Açsana oğlum hadi lan, sizi bekliyorum ya. Tamam geçin arkama. Siz çökmeyin, benim boyum uzun diye böyle tutuyorum. Çekiyor mu?
Gel abi.
Çek.
Bir tane mi çekeyim yok?
Birkaç tane çek, beğensinler.
Çek baya.
Çek. Bunlar da çıkıyor mu lan?
Bir abi.
Tamam.
Abi bunlar çek.
Hadi kolay gelsin. Adam adam be. Adam. Sen misin cips çalan? He? Cips çalarken araba çarpmış, havada uçmuş.
Birol abi kuş alır mısın? Abi.
Yok, kuş bitti. Kuş bitti. Çok güzel. Baskalar da çok güzelmiş.
Bak abi köpek gel. Abi şekeri güzel midir? Bizdeki şeker.
Kardeşim hepsi güzel. Hepsi. Oo. Vallahi çok güzel. Vallahi çok güzel. Hayırlı olsun. Çok güzel. Sağlıklı da ha. Ha kaçak var lan, kaçak var.
Kaçak.
Kuş indi.
Nereye indi? Nereye indi?
Burada lan çatıda çatıda gördüm.
Gel gel gel.
Kuş indi abi.
İşte yapma yapma, sakatlarsın kuşu.
Kolay gelsin bir oğlum.
Sağ ol canım, Allah razı olsun.
Arap kelebek mi alsaydık lan?
O kadar para yok.
Ayıptır ya.
Sabuni de köy kuşu gibi ha.
He, güzel güzel. Ya o sinekler zaten var ya hiç boş çıkmıyor ha. Oyun olarak boş çıkmıyor bu sinekli kuşlar. Hı? Mavi olsun, sabun olsun boş çıkmıyorlar.
Toptan 100, toptan 100.
Bak şu dişi de çok güzelmiş ha.
Ayak zayıf işte. Dişi de güzel.
Dişi de çok güzel. Maşallah maşallah. Güzel ya, Allah Allah. Kuşlar gerçekten mi güzel? Bana mı güzel geliyor? Bak şu çok yakışıklı. Çok güzel. Bak şu da çok yakışıklıymış be abi. Şş. Bak şu da çok güzel kuş ha. O mavi de çok güzel.
Zaten gök yok, dikkat ediyorsun pazarda gök kuş da gelmiyor.
He?
Gök maviler de gelmiyor.
Çok güzel çok. Alıp denenir yani o kuş ha. Harbi denenir şu kuş.
Onu yap. Hem tansiyonunu ayarlar hem de tıkanıklık varsa açar yani.
Bir arkadaşıma bir tane verdim. Yaşar abi. Markayı gösterdim, numarayı gösterdim. Tamam diyor, benim diyor. Sonra diyor ki kuşu alırım diyor. Dedim sen kuşu kaçırmamışsın. Satmışsın kuşları dedim. Şimdi dedim bu kuşları ben sana vermem dedim. Haklısın dedim. Markanın hatırına diyor alırım kuşu. Dedim satmışsın sen. Kaçırmış olsam ben para da istemem senden. Al senin olsun. Bana dersen alırım. Ama dediğim gibi işte.
Ah dilim dönse. Ah dilim dönse ne şarkılar söyleyeceğim be. Nereye hep şarkılar söyleyeceğim bir dilim dönse.
Ben alıp satıyorum.
Beceremiyorum işte, beceremiyorum.
Ama
Oh! Bak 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 bak.
Kolay gelsin abilerim.
Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Ne lazım?
Dönekler dişi.
Kolay gelsin.
O parayla alıyor, gençlere dağıtıyor.
Bana alsın işte biz gence bir tane.
Ama kalmadı, verdi.
Sen yanında kapı gibi, devlet gibi arkasındasın. Bana ne gerek var ya?
Benim yeğenim o ya.
Ha, ne güzel işte abi. Devlet gibisin maşallah subhanallah.
Hoş geldin, hoş geldin.
Bak adamlar özeniyor abi.
Murat abi tire kaç para?
Adamlar sağ ol, Allah razı olsun abi.
Seyrediyorum ama seni biliyor musun? Vallahi seyrediyorum.
Allah razı olsun abi.
Hatta çocuk bile dedi ki yani o çocuk
Kaç diyordu?
Hiç pas veriyor mu?
biliyor bak.
Pas veriyor mu? Halimi hatırımı sordum mu? Yok.
Ama seni görmüş yapmadı seni fazla.
Bak güzel kuşağı kaçırma bunu, alın.
Yok ya. Şey yani. Herkes seyrediyor lan bile.
Abi. Adamlar özeniyor abi. Adamlar bak nasıl salmak kurmuşlar bak, adamlar nasıl özenmişler bak, görüyorsun değil mi? Takım takım tek tek dönekler, oyuncular, dönüşlüler, adamlar bu işi yapıyorlar ya. Vallahi yapıyorlar. Sabahın köründe geliyorlar. Burada pazarın girişinde 10 numara böyle sergi yapıyorlar. 10 numara.
Belki 350 aldı dedim, 50 lira daha ver bari. Ne var bak? 300'e aldım dedi ama bilmiyorum.
Ne var onda? Güzel değil mi? Güzel. Yok, o benden aldı. Ya abi ölüleri bile götürüp taşıdım, fiyat yaptım. He. O benden aldı diyor. Ben sana güzellik yaptım. Başkasına 20 liraya götürüyorum başkasına.
Biz gönderdik.
Ha, dedim 20 lira. He. Ya şeytan yapma al, bir tane mouse'dan al bari. Dolapçı erkeği al 20 liraya bari de çekiyor.
Ne yapayım lan ben, bir sürü kuş var.
Yabancı diye oynatırsın.
Dolapçı çocuk abi.
Maşallah.
Alacağımdan değil, soruyorum öylesine. Ne kadar bunun fiyatı? Kaç kişi sordu? Ya kırma adamları Süleyman Baba, yapma. Kırma adamları ya. Yaşlandıkça kötüye gidiyorsun ya.
Pahalı aldı ama kuşları.
Yaşlandıkça kötüye gidiyorsun ya.
Bir müsaade abi, değmesin yağlı boya abi. Süleyman amca hayırlı işler.
Yaşlandıkça sarıyorsun ya, millete sarıyorsun ya. Ver, adam istiyor, ver işte.
Çok kişi geliyor.